Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun zamandır bir versus on beş klan savaşları yapmıyorduk. Ee, ligler falan bitmişken, Hammer Jam'de sonlara yaklaşmışken şöyle ufaktan bir tekrar başlayalım dedim. Zaten bıraktığım klandan devam edelim. Undefeated'dan devam edeceğiz. Serimiz zaten elli dörttü. Umarım ki elli beşe atmayı başarırız. Şimdilik planım o şekilde. Adamlar saldırı yapmamıştı. Ben adamları bekliyorum. Adamlar beni bekliyor. Artık dayanamadım. üç saat falan kaldı bitmesine. Hala saldırı yapmıyorlar yani. Çok acayip bir şekilde. Hani bunların da serisi vardı yanlış hatırlamıyorsam. yedi serileri varmış. Bu yedi seriyi muhtemelen alırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sadece şu aşağıdan iki tane saldırı yaptılar. Başka hiç saldırı yapmadılar. Onlar da beni bekliyor. Her neyse ben şöyle on beş numaraya falan hep yazdım. T sekize saldıracağım diye. T sekiz yaptım şu anda. Saldırıya geçtim. Ya düşük şey olduğu için, belediye olduğu için çatır çatır üç yıldız atıp geçeceğiz diye düşünüyorum. Klan kalesi doluydu. Bebek ejder çıktı, tamam. Hiç problem değil. Şöyle ejderleri falan filan. Her şeye atıyorum. Rahat bir şekilde üç yıldız aldık. Gayet iyi. Almadık da alacağız yani şu anda. <clears throat> Hızlı hızlı bitireceğiz. Gayet güzel. Hatta kralı basayım mı? Şurada basalım. Deprem çizmesi, diken top, geri kalan her şeyi halletti zaten. Şimdi ilk saldırıyı hallettik. Hemen şöyle gelelim. Kale dolu zaten, ikinciye geçelim. Tamam. Belediye yedi ama yine düşük bir e, şey köy. Şöyle atalım. Bir tane de şöyle atalım. Herhangi bir işe yarayacağından değil de atmış olalım diye attım yani. Buradan kralı bıraktım. Öfkeyi de şu hava savunmasına doğru yaklaşsın ejderler atarız. Zaten sekiz ile yediye saldırdığımız için rahat rahat fullleyeceğiz. Kral neredesin? Şöyle bir krala basayım ya. Oo çok iyi. İçerideki hava savunmasını falan da indirdi valla. Dümenden bir buz büyüsü de atalım. Tamam. üç yıldız geldi buradan. Gayet güzel. <clears throat> Gayet güzel. Bayağıdır da kasmı kasmıyoruz öyle alt hesaplarda klan savaşı falan. Özlemişim ya bir versus on beş yapmayı. <clears throat> yetmiş beş. Gayet güzel. seksen bir, seksen üç. Hadi bakalım. Yine aşağılardan yukarı gideceğim ya. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yediye gideceğim. En alttan başladık. Belediye sekizde başladık. Son bir tane kahraman salonu kaldı. Evet, belediye sekizde işimizi bitirdik. Şimdi dokuza geçeceğiz. Umarım. Hadi abicim indirelim onu da. Gayet güzel. Gayet güzel. Hemen şöyle eve dönelim. Kaleyi doldurayım şöyle. Pasta falan filan var da çok vakit harcamak istemiyorum. Şöyle neredesin? Evet, Felix hesabını buldum ve geçiş yaptım. Hmm. Şöyle bir bakalım on üç numaraya. Buraya yazmış olmam lazım. Evet, T H dokuz, T H dokuz diye yazmışız. Buraya da on yazdık iki tane, tamam. Şimdi düzene bakmadım. Çok da bakmaya gerek yok açıkçası. Yıldırımlarla hava savunması keseceğiz zaten.
Şöyle yapalım. Abi yıldırım değerine baksana ya. Of, fena bir yıldırım değeri vardı. Burada da keza aynı şekilde. E bitti şu anda köy. Bitti yani. Devok var mı burada? <laughs> Varmış. Vallahi devok attık. Bir de köyde hava savunması kalmadı. Şuraya bir ejder, şuraya bir ejder. Tamam. Çok rahat kestik yani. Zehri atalım şöyle. O ejderi keselim. Başka bir amacı yok yani. Evet. Bir tek hızlı üçlensin diye sağ sol her yere şey attım. Ejder gönderdim. Ve üç yıldız aldık abi. Aynen öyle. üç yıldızı aldık. Gayet güzel. Minyon Prens'le basalım. Minyon kuklası vardı. Abi bir dakika ne varmış? Karaküre varmış. Oo. Karaküre. Tamam. İyi güzel abi. Bitirdik. Karaküre diyorum. E, Karataç varmış. Karaküre de var tabii de Karataç varmış. Ama ejder ölmedi ki. Hava savunması falan kalmadı yani ejderi öldürecek. Bayağı rahat saldırı yaptık. Şöyle kaleyi doldurup tekrar saldırıya geçtim. Ver bakalım. Güzel bir düzen. Evet. Bence bu da güzel. Yine yıldırım değerleri falan iyi yani. Ee, hava patlatıcısının çok bir önemi yok. O yüzden şuradan şeyi yıkarsak değil mi? Büyücü kulesi yıkarsak daha mantıklı olur. Ve sanırım şöyle atsam iyi oldu. Bir tane de şöyle atalım. Tamam. Gayet iyi. De oku şöyle atalım. Oradaki hava savunması düştü. Abi köyde bir şey kalmıyor ki ya. Vallahi kalmıyor ya. Kenarda okçu kulesi falan var mı diye baktım da yokmuş. Ee, şuraya bir tane büyücü. Şöyle birer tane de buraya saladım. Zehri yine atalım. Buz büyüsü. Aman üçledik abi. Ne konuşuyorum ben burada ya. Ne anlatıyorum ki? Bitti zaten köy. Tesla'ları da yavaşlattık. Hop. üç yıldız. Ve dokuzda saldırdığımız için onda rahatladım. Hani sekizde saldırsam da aynı şeyi yapacağım. Sadece Devok yok. Kral basardık. Orayı temizlerdik ama hemen hemen aynı şey olacaktı yani. üç yıldız alacaktık elbette. Güzel. Güzel. Mutsuz Prens. Aa! Mutsuz Prens. Ama Türk değil ki bunlar. Mutsuz Prens araya kaynamış herhalde. Ah lan. <laughs> Yemin ediyorum şimdi gördüm ya. <laughs> Türk değildi bunlar herhalde ya. Bungahan Empire. Bir daha kontrol edeceğim de değildi ya. Değil değil. Bir tek o var galiba araya kaynamış. İngiliz, Filipin diyor. Filipin, Filipinlerliymiş. Filipinlerliymiş. Filipinlermiş. Şimdi evet, on belediye ona geçelim. dokuzları sekizleri bitirdik. Yavaş yavaş üstlere doğru çıkıyoruz. Belediye on bir var mıymış? Şöyle bakayım bir. Buna on bir yazmış olabilirim. Evet, on bir yazıp on üç atlamışız direkt. Tamam. Bir tane on bir varmış. Sonra direkt on üçe geçeceğiz. Şimdi belediye onda e, elimizde şey olduğu için, klon olduğu için klon saldırısı yapabiliyoruz abi. E, şuradan bir güzel bir devok atarsam. Evet, iki patlatıcı hava savunması düştü. Hızlı bir şekilde minyon prensi attım. Ejderleri attım. Ve kaleyi de gönderdim, Zeppelin'i. Arkadaki hava savunmasına doğru klon atabiliriz ya bence. Şu ön... Allah, öfkeyi neden ejderlere attım? Neyse, balonlar alır ya. Balonlar her türlü alır abi.
Öfkeli olmalarına çok da gerek yok. Ejderleri orada öfkelendirmiş olduk. Yani güzel oldu, iyi oldu. Aynen öyle. Hatta şu, ok şey buz atalım mı diye baktım da. Ya gerek yok ya, o kadar hani rahat üçledik zaten. Balonlar hani normal haliyle gittiler, indirdiler binaları zaten. Ne büyücünün ku-, hasarı yetiyor, ne okçunun hasarı yetiyor. Hiçbirinin hasarı yetmiyor. Evet, üç yıldız aldık. Bu videolar genellikle yarım saat kırk ci-, dakika civarı oluyor yani, o yüzden bu da uzun bir video olacaktır. Her rakibi tek de fullesem bile uzun oluyor yani, o yüzden başka bir sebebi yok. Evet, şöyle kaleyi doldurdum. Bir de on numara vardı. on numara denk bir rakip bize. Ona dikkatli saldırmamız lazım. Sadece duvarları falan bir tık düşük kalmış, o kadar. Şimdi yine güzel bir devuk atarsam iki tane hava savunması alabilirim. Klonları nereye atalım? Yani orada X Y'leri falan da var bence. Onları indirmek mantıklı olur ya. Sanırım kraliçeyi yanlış attım. Abi kraliçe çok kaydı ya. Evet maalesef. Bir tane şey indiremedik. Hava savunması indiremedik. Pekala. Şöyle Zeppelin'i göndereceğim de. Gönderdim. İlerle ilerle. Minyon Prens erken basmak istemiyorum ya. Keşke öne gitse de rakip kraliçe şöyle bastım bak. Çok güzel gitti. Şöyle öfke diye attım balonlara. Cehennem Kulesi, X Y'leri ve arkadaki hava savunmalarına kadar hop çok temiz hasar verdik. Şu arkadaki hava savunması düşüvermedi. Oraya da buz atarız gerekirse. Onu da düşürürüz bir şekilde. Hatta şöyle atalım da ejderi öldürmesin. Evet. Yani direkt bir rakip olsa bile klon değeri çok iyi. Balonlar zaten yok ediyor alt belediyeleri. O yüzden rahat rahat üç yıldızımızı aldık buradan. seksen beş, seksen yedi. Evet evet. Bayağı rahat oldu. doksan iki, doksan üç. Bir tane belediye on bir var sadece. Ondan sonra on üç atlayacağız. Hiç belediye on iki yok rakipte. Hani on birden on üç atlamış yani adamlar da zaten birazdan göreceksiniz. Belediye on ikiye uygun olsa belediye on iki ile saldırayım diyeceğim de değil yani maalesef ki. Hemen şöyle kaleyi doldurup belediye on bir neredesin? Buradasın. Geçtim hemen belediye on bire. Hadi bakalım. Evet şöyle dokuz numaraya direkt saldıralım. Hiç düşünmüyorum bile. Üçleyeceğim diye planladım yani. Üçleriz diye tek seferde direkt daldık. Tamam, yukarıdaki yardımcı kulübelerinden bir tane devok atıp iki tane patlatıcı alırız. İki hava savunması alırız. E, hava savunmaların bir tanesini de ejderlerle giriş yaparız ya. Bence öylesi mantıklı olur. Hemen şöyle bastım. Evet, iki patlatıcı iki hava savunması düşürdük. Şuraya doğru da orduyu başlattım. Gayet güzel. Minyon Prens atalım ya. Ejderler önde zaten. O da sıkıntı çıkmadan ilerleyebilecek. Kalede ne vardı? Yet mi vardı? Evet, süper yet vardı. Elektromit klonlayacağız yani. Gayet güzel. Hani klonu seviyesi düşük olduğu için alt belediyelerde belediye on bir, on iki, on üçte e, elektromit klonluyoruz. Bu sebepten.
Belediyeye geldi ama orada zaten tekli mekli var ya. Onların hepsini indirecek şimdi elektromit sayesinde. Bak abi alacağımız değere bak. Aa bitti köy. <laughs> Çok bozuk ya. Gerçekten çok bozuk bu elektromit ya. E bitti zaten şu anda. Meteor da zaten vurup duruyor son kalan savunmaya. Onu da Meteor alacak şimdi. <laughs> Bir tane daha geliyor. Hop. Aa, alamadı. Bir, bir canı kaldı. Sanırım seviyesi düşük ya. O yüzden alamadı. Yoksa alırdı yani. Az bir canı kalmıştı topun. Hatta bakayım ya bir. Seviye falan basılıp basabiliyorsam basayım. <laughs> Güzel. İyi oldu, güzel oldu. Böyle bir bakalım. Direkt koymuş bırakmış olabilirim. E, şey ha mavi yokmuş. Mavi olmadığı için basmamışız. Pekala. Şöyle kaleyi doldurdum. Sonra belediye on üçe geçiyoruz. Acaba kaç tane belediye on üç vardı? Bir bakabilir miyim hızlıca şöyle. Bir tane, iki tane. İki taneymiş. Bunlar ne bu? on dört, on dört, on beş, on beş. Aa hepsinden birer tane var. O zaman şöyle yapacağız. Sphinx hesabına geçeceğim. Burada belediye on dört ile pardon on üç ile saldırımızı yapacağız iki tane. Bak az önce belediye on bire saldırdık max'ı. Sonra on üçe geldik direkt max. Yani o yüzden belediye on iki ile hiç saldırı yapamamış olacağız bu videoda. Sağlık olsun. Solda tekli cehennem kartal falan da varmış. Ee, ya Klan Kalesi birazcık gözümü korkutuyor ama. Ya dev devimiz var ya. Bir şekilde taşırız. Alev topu varmış. Alev topunu ben bir değiştireyim bak. Kaç zamandır değiştireceğim, unutup duruyorum sürekli. Şifa kitabını takalım şöyle. Hop saldırıya geçtim. Haydi bakalım hazırız. Güçlüyüz. Umutluyuz. Tertemiz devok be. Oy arkadaki hava savunmasını da kestim. O planımı, planlarımın arasında yoktu bu arada vallahi. Sürpriz oldu. Kaleden de çıktı minyon buz golemi fırın. Güzel. Adamlar bu arada ciddi kale falan atmışlar yani. Öyle boş beleş sallayıp geçmemişler. Ben de hani öyle yapıyorum. Kaleleri farklı farklı doldurmaya çalışıyorum. Rakiplere sürpriz olsun, şaşırtsın onları diye. Adamlar da öyle yapmış gerçekten. Minyon Prens güzel yere döndü. Şöyle bir bastım. Arkaya doğru klonlar çalışıyor. Gayet iyi. Buradan da bence şampiyon olalım. Oradaki kayasçarı da aradan çıkartırsak bence buradan üç yıldız artık alırız. Aynen öyle. Köyde bir şey kalmadı zaten. Hop üç yıldız. İşte bu be. İşte bu gerçekten. <laughs> Şampiyon geliyor. Ha gerçi orada krala takıldı ama mızrak olduğu için baksana krala nasıl vuruyor. <laughs> Bir tane daha mızrağı var mı acaba? Vallahi varmış. Bitti. E bitti şu anda. Kraliçe öldü ama çok da mühim değil. Minyon Prens de şu anda öldü ama ejderlerin hepsi yaşıyor. Güzel rahat saldırı çıkardık yani. Dediğim gibi bu klon yani belediye ondan itibaren her belediyede güçlü. Hiçbir şey yapamıyorum diyen alsın bu orduyu kullansın abi. Kaç tane video çektim gerçekten. Deneyin, kullanın. Dağıtın abi bu orduyu.
Evet. Şimdi şu köşeden Devok basalım. Şuradaki atölyeden. Sebebi de buradaki patlatıcının falan düşmesi. Belki arkadaki hava savunmasını da indirebiliriz. Ee, yani onu indirirsek şuradaki klan kalesinde falan da saldırıya başlarım diye düşünüyorum ama öyle yapmasak mı ya da ya? Şuradaki altın madeninden basalım. Oraya denk getirmeye çalışayım. O da olur. Denk gelmese de sıkıntı yok. Of, çok güzel attık ama ya. Vallahi çok güzel attık. Şikayetim yok yani. Giriş öfke atalım. Çünkü kale male bir şeyler çıktı orada. Buz golemi de varmış. Buz golemini de kestik. Çok güzel. Ben de şöyle Zeppelin'i konumlandırdım. Ortadaki teklileri indirebilirsem hızlıca beni çok rahatlatır bu arada. Gerçi bir tane tekli varmış. Bir de üstüne kasırga çıktı. Tamam. Şöyle belediyeye doğru attım. Klonlar da evet çalıştı. Arkada da tekli cehennem var. O yüzden şöyle bir yapalım. Şampiyon oradan temizlik yaparak ilerlesin abi. Minyon Prens de güzel yerde. Kraliçe de aslında güzel ilerledi. Minyon Prens şu kayasların orada falan basabiliriz. Tekli cehennem var. Kahramanlar var. Orayı bayağı bir e, yok eder. Değerlendirmiş oluruz yani böylelikle. Evet, bayağı güzel. Meteor da vuracak şimdi ona. Ah ama iyi şey yapmıyor. Canını az götürdü. Neyse. X'e doğru her türlü gelecekler. Aa, düştü lan. <laughs> Tamam. Tekliye doğru gelecekler. Yok, gelmiyor. Döner ama birazdan ya. Şu Meteor asası harbiden çok güzel ekipman be. Böyle bastım. Arkadaki X'e kadar da etkiledi. Ve buradan da üç yıldız aldık. Aa, Yeti ölmemiş daha. Canı ne kadar bakayım? Neredeyse full canlı Yeti var orada. Oha ya. <laughs> Bir de teklilerin tekli vardı. dört beş Tesla vardı. Belediye binası vardı. Hepsinin arasına indirdik. Ona rağmen ölmemiş ya. Aslan parçası ya. <laughs> Harbiden <laughs> hayatta kalmış. Böylelikle buradan da üç yıldız aldık. Şimdi belediye on dörde geçeceğiz. iki tane de belediye on dört vardı adamda. Adamlarda. Klaus Gaming. Klaus. Evet. Bitti değil mi? on dörde geçeceğiz şimdi. Bakayım şöyle bir. Evet. T H on dört diye yazmışız. Hemen şöyle Vortex hesabına bir geçiş yapalım. <clears throat> Direkt saldırıyorum hiç bakmadan. Hmm. Bize bakan hava patlatıcısını düşürelim. Direkt yine ortadan giriş yapar. Üçleriz ya burayı. Hava soğuması nereye kadar görüyor? Bayağı da görüyormuş aslında. Şuraya bir tane şey attım. Ne olur ne olmaz. Bize bakan hava patlatıcısının düşmesi gerekiyor ama ah be, denk getiremedik. O yüzden bir tık böyle kenardan gireceğim. Biraz daha normalde ortadan Kartal'a doğru kafalama girerdim de. Biraz kenardan girmiş olduk. Problem yok.
Ejderleri de tekli cehennem birazcık yiyip yutacak gibi. Ona da müdahale edemiyorum şu anda. Çok üzgünüm maalesef. Şöyle bir yetenek bastım. Belediyenin orayı klonlasak bu arada çok iyi olur. Umarım. Hadi içeride patla. İşte bu be. Şöyle bastım klonları. Elektromitler de klonlandı. Tekli şey tekli diyorum, çokluya falan filan belediye her şeye atladılar abi. Arkada kalanları da ben şöyle şampiyon oynayarak indireyim. Demek köyde zaten bir şey kalmamış olacak. Tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Şampiyonun arkasından da bir tane bıraktım. Kayasıçarı al. Kayasıçarı alsan yeter zaten. Kraliçe iyi, iyi diyor burada şifacıyla beraber. Hop üç yıldız. Harbiden bayağı kolay oldu, basit oldu. Minyon Prens'te basmamıza gerek kalmadı. Şimdi bir on dört ile on beşe saldıracağız. O birazcık tedirgin etmiyor değil açıkçası. Bakalım ne yapacağız yani. O birazcık tedirgin ediyor beni. Evet, üç yıldız. Gelsin artık. Geldi, tamam. Rakip kralı da kesmek üzereydik zaten. Problem olmazdı da. Evet. Şöyle kaleyi doldurdum. <clears throat> Bunda da kebap varmış bu arada. Tamam. Kebabın verdiği güçle bence üç, üçleriz ya burayı da. Evet, böyle bir düzeni var. Öfke kulelerini almış. O birazcık tedirgin ediyor beni. İki tane patlatıcı böyle şey şey dip dibe koyulmuş. Güzel bir dövük atarsak, yani şuradaki karma solundan güzel bir dövük atarsak denk getirebiliyoruz. Ben de saldırıya muhtemelen şuradaki kartala doğru giriş yaparak başlarım. Belediyenin orada klonları çalıştırır. üç yıldız almış oluruz. Evet, güzel attık. Hemen şöyle ejderleri gönderdim. Şöyle şöyle. Bir tane şuraya bebek attım. Hızlıca kessin orayı. Kes artık. Evet, gayet güzel. Belediyeye ulaşmasa da olur bu arada ya. Belediyeyi şampiyona da alabilirim. O yüzden gözümü çok korkutmuyor benim. İlerle ilerle. Ejderlerin bir kısmı çok sağa kaydı. Bayağı bir kısmı kaydı hem de ya. Ama toplarız. Toplarız yani, hiç sıkıntı değil. Böyle bastım. Arkaya doğru elektron... Abi klonlar çalışmadı. Yapma. <gasps> Hayır ya. Hayır ya. Ama bu çok kötü oldu şu anda. Klonların çalışmamış olması. Gerçekten kötü oldu. Ejder klonlansın bari. Evet, ejder klonlandı ucu ucuna. Minyon Prens'i basmak istemiyorum. Ne olur patlamasın ya. Tamam, patlamadı. Arkadaki çünkü kayasışar falan filan da var. Hava savunmasını alırsa kraliçe üçledik ya burayı. Üçledik üçledik aynen. Abarttığım kadar yok bu arada ya. <laughs> Rahat bile oldu diyebilirim yani. Minyon Prens orada patladı. Ölmek üzere hatta. Evet, güzel üç. Vallahi güzel üç.
Tek e, şey, şuradaki klonlar ejder olarak çalıştı ya. O birazcık tedirgin etti ama onlar da işini yaptı. Minyon Prens falan tankladılar. Güzel bir üç yıldız almış olduk buradan da. Buranın meteor asasını basabiliyor muyduk ya? iki yüz on yedi mor varmış. Basamıyoruz. O yüzden şöyle belediye on beşe geçtim. Evet, üstlere doğru yaklaştık artık. Sanırım son dört köy kaldı. bir, iki, üç, dört. Evet, üç tane, dört tane köy kalmış. on iki yıldız alırsak rakibi kırk beş yıldızla uğurlamış olacağız. Şimdi bir tane tekli cehennem var. Belediye binası yine kenar kısma yakın. Ee, şunu indirebilirsem, onu indirebilirsem üçlenir burası da. Şuradaki kare iksir sondasından atsam değil mi? Arkadaki hava savunması, ortadaki patlatıcı ve girişteki hava savunmasını alabiliriz. Bence öylesi mantıklı olur. Umarım güzel atabilirim ya. Umarım. Haydi bakalım. Şuraya bir tane bebek atacağım yine. Kenarı daraltsın ejderlerimiz için. Şimdiden. Hadi kraliçe. Sana güveniyorum koçum. Vallahi tertemiz gitti be. Çok güzel gitti. Umarım saldırıyı da o şekilde devam ettirebiliriz. Evet. Şampiyonu atmak çok içimden geliyor ama bekletelim ya, bekletelim. Eğer Zeppelin ulaşmazsa öyle kullanırız. Hemen erkenden harcamış olmayalım. Yine fırın çıktı kaleden. Peki. Umarım o buz golemi Zeppelin tutmaz. Tutmaz, tamam. Bu saatten sonra tutmaz artık. Öfke ve belediye arasına da klonları atarız bence. Şu şekilde yapıştırdım. Aynen. E, Moralite atalım ya bence şampiyonu. En mantıklısı o olacakmış gibi geldi bana. Şey de atlıyor şu anda. Elektromitler de atlıyor. Zeppelin'e. O da iyi oldu. Hadi. A, Zeppelin diyorum, Monolit'e yani. Aldık hatta Monolit'i. Aa, ne kadar kolay üçledi. <laughs> Vallahi kolay olacağını biliyordum zaten de çok kolay oldu bu da ya. Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ya. <laughs> İyi iyi. Şikayetim yok. Güzel oldu. Meteor vur bir tane daha. Vur oğlum. Vur vur vur. İşte bu. Burayı da üçlemeyi başardık. Üçlemeyi başardık. Sanırım bir tane kaldı belediye on beş. Aynen. Sonra iki tane de on altı ile saldıracağız. Doldurdum. Önce düzene bakalım çünkü on altı belediyeye saldıracağız ama basit bir belediye. Bir de sanırım bunda boşluk falan vardı. Aynen, burada boşluk var. Arkada var. Çok da değerlendirmeye gerek yok. Ben rahat üç yıldız alacağıma inanıyorum buradan. O yüzden direkt olduğu gibi orduyu kullanacağız. Herhangi bir şekilde o boşlukları değerlendirme. Şu şeyi de ka- çıkartacağım ya çıkıyorsa. Kö- köpeği yani.
Abi bunu şöyle yapıyordum galiba değil mi? Kral, sonra kralı seçtikten sonra köpeği seçiyorum. Nerede köpek? Köpeği seçiyorum. Ondan sonra tekrar gelip bunu seçiyorum. Hayvansız gözüküyor. Ya çünkü buz golemini çıkartıp duruyor. Bak az önce de çıkardı. Başımıza bela ediyor buz golemini. Yani hiç gerek yok. Böyle hayvansız girelim. Çok daha karlı bizim için. Aynen. Şimdi güzel bir devok lazım yine. Buraya dönsün. Oy çok temiz gitti. Arkadaki hava savunmasını da alsak güzel olacaktı da denk getiremedik. Sıkıntı yok. Güzel. Köşede boşluk falan var mı diye bakıyorum. Mesela şuradan atabilirmişiz. E, belediyenin oradan arka tarafa monolite tekliğe doğru umarım klon basabiliriz. Çok güzel değer var o noktada. Onu bir değerlendirirsek zaten. Of. Zeppelin var ya ne güzel gidiyor. Ah dediğim anda kasırgaya oturması yok mu? Gerçekten ya. Elektromit falan bir şeyler klonlansın hocam. Eyvah. <gasps> Boşa gitti. Boşa gitti. Gidiyor. Şu anda boşa gitti. Vallahi boşa gitti. Ya of. Niye konuşuyorsun ya? Gidiyor işte kendi halinde Zeppelin ya. Ya niye konuşuyorsun ki? Şuradan şampiyona oynayayım artık. Biraz geç mi kaldık? Kalmadık galiba. Çok ejder var hala. Hadi oğlum. Ejderler klonlanmış iç kısımda. Kes şu hava savunmasını. Kes artık. Kes kes kes. <laughs> Kesemedi. O ejder de kes keser. Tamam şampiyon ta- taşıdı ya. Oh be. Ya hiç klon değeri alamadık bu arada. Hiç klon değeri alamamış olmamıza rağmen işledik. Ejderler klonladı aslında. Fena değildi ama yine de istediğimi alamadım. Olsun. Oh be. Vallahi düzeni kötü olmasa alamazdık. <laughs> Düzeni kötü olmasa alamazdık. Şöyle kaleyi doldurdum. Son iki tane köy kaldı. Belediye on altı hesabı da şöyle geçiş yapalım. Umarım on altı ile on yedi üçleriz. Diğer hesabı getirmek çok istemiyorum da duruma göre getirebiliriz yani. Belediye on yedi hesabımı yani. Şimdi daha denk bir savaş olacak şu anda. on altı ile on altıya saldıracağım çünkü. Plan yine hemen hemen aynı. Evet, öfkeli jel takılı. Plan dediğim gibi hemen hemen aynı. İki tane hava savunması alırız. Köşeden bir devok atıp. Belediyenin oradan monolite doğru klon basarız. Üçleriz bence ya. Bence üçleriz. Ama saldırıya nereden başlayalım? Şuradaki kara kışla mantıklı olabilir. Değil mi? Mantıklı ya. Oradan girelim. Bir de benim keşke koruyucuda şey Minyon Prens'te şey olsaydı ya. Meteor olsaydı. Onu maalesef takmayı unutmuşuz. Böyle bastım. Evet güzel gitti. Tam istediğim gibi gitti bu arada ya. Hızlı bir şekilde ejderleri gönderdik hocam. Jel olduğu için Minyon Prens'i bir tık gecikmeli attım. Çünkü önden gidip erkenden ölsün istemiyorum. Güzel. Şurası da temizlik için gayet uygun bir nokta. Evet. Kasırga çıkma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum ve o yüzden Zeppelin'i şu anda bekletiyorum birazcık. Kaleden full minyon çıktı. Tamam. Geçeriz bence ya. Minyonlar çok problem olmaz. Umarım.
Umarım. Patlatıcılarım ikisi de mi vuracak? Evet, ikisi de vurdu. Ama koruyucu yeteneğine geri girdiği için tuzaklar etkilemedi bu arada. Çok iyi oldu. Arkaya doğru da klonları bastık. Elektromitler klonlandı. Çok güzel. Nereden oynayalım? Şuradan oynayalım şampiyonda. Hava savunması falan var çünkü o noktada. Erkenden keselim onu da. Üçledik. Evet, kolay oldu. Vallahi kolay oldu. Kraliçe ölür mü orada? Elektromitler onu indirdi. Çok güzel, ölmedi. Hatta şunu basayım ben. Bizim Minyon Prensi kesmesin o. Evet, üç. Kahraman falan da kalmadı. Girişte zaten kralı kestik. Bayağı rahat oldu. doksan üç, doksan dört, doksan beş. Bitti. Gayet güzel. Şimdi son bir saldırı. Umarım onu da üçleyebiliriz. Yaklaşık yarım saat olmuş video. yirmi beş dakika. Onu da üçlersek yarım saatte bitirmiş olacağız. İyi, iyi ya bu arada. Bence iyi. Çünkü on beş saldırı yapıyorum. üç dakikadan saysak kırk beş dakika yapıyor. Ama ben yarım saate sığdırmış olacağım. Bayağı güzel. Burada da plan basit aslında. Ee, ş-, belediyeyi şampiyonla almak istiyorum. Şu ortadaki patlatıcı düşsün diye ortadan şu iksir toplayıcıdan bir devok atarız. Güzel olur. Şu öfkeden gireriz. Muhtemelen klan kalesinin falan orada Zeppelin patlar. Şuradaki öfkeye doğru da klonları basarız. Bu şekilde bana mantıklı geldi. Bir deneyelim o halde. Hava savunması alamayacağız Devok'la. O birazcık can sıkacak ama bu hali bence planın başarılı olacak yani. Şuradan bir Devok şey bebek attım erkenden. Devok bastım. Kraliçeyi gönderdim. Bebek ejderi onu da kes. Kes oğlum. Harikasın be. Şu öfke aktif olacak birazdan. Bir de e, ateşlere kafa atarak girdik birazcık. Onların etkisini minimize etmemiz lazım. Minimuma indirmemiz lazım. Haydi. Bizim Minyon Prens ne yapıyor abi ya? Nereye gitti gerçekten? Zeppelin'i de çok sağdan göndermişiz. Bu da çok istediğim bir şey değildi ama. Elektromitler klonlandı. Öfkeli tarafı bir temizlesinler. Her şey düşsün o noktada. Ben de şöyle belediyeyi almak için bir şampiyonu oynamış oldum. Tamam ya, üç burası. üç üç. Şey kalmadı ki köyde. Ejder de var değil mi benim ortada? Şurada var galiba. Aynen var ejderlerimiz. Daha tamamen bitmediler <laughs> yani. Öfke de aktif oldu. Hatta etkisi geçti bile. Şampiyon yine temizliğe devam ediyor. Arkadan bebek ejder, bebek ejder diyorum. E, kraliçemiz geliyor. üç. üç ya burası. Başka şansı yok yani. T N T falan patlayacak olsa bile o kadar ejderi bence yok edemez. Aynen aynen. Son bir tane okçu kulesi kaldı. Anka kuşlu şampiyon. Bak her şey gitsin. Anka kuşlu şampiyon alır yani orayı. Evet güzel.
İşte bu ya. Abi tek dövüş dedik. O kadar mutluyum ki şu anda anlatamam. on beş saldırı, kırk beş yıldız. on beş tane köyde aradan çıkardık. İşte bu ya. Aradığımız performanslar bunlar abi. Ben işimi yaptım. Şimdi adamları bekleme sırası. Bakalım adamlar neler yapacak. Bütün köyleri de şöyle göstereyim. Hepsini üçlemiş olduk. Şu mutsuz prensi anlamadım bu arada ya. O araya kaynamış vallahi. <laughs> Mutsuz prens. Araya kaynamış. Evet. O halde benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.